Üreten T V stüdyolarındayız. Ekonomi Tube T V yayınına hoş geldiniz. Saatlerimiz on sekiz otuz. Gayrimenkul sektöründeki son durumu Ayşe Fügen Arda'dan öğreneceğiz. Gayrimenkul danışmanı. Ayşe merhaba, nasılsın? Sesim, sesim karma karışıksın.
Karma karışık.
Vallahi biz de çok karışığız. Her şey karışık. Ee, konut sektörü, gayrimenkul sektörü de karışık. Neden karışık diye soracağım.
Çok.
Nedeni de dolardaki bu inişler çıkışlar. Sizi nasıl etkiledi, nasıl yansıdı bu?
O kadar değişik bir ortam yaşıyoruz ki ben on yıla yakındır bu sektördeyim. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bir gecede e, alıcı ve satıcının ruh halleri yer değiştirebildi. Yani gece yarısı itibariyle sanki böyle bir sihirli değnek dokundu. İyi ya da kötü, kime göre iyi, kime göre kötü tartışılır. Kaçan kovalanır oldu, kovalayan kaçar oldu. E, satıcı kendini geri çekmişti. Fiyatlarını acayip yükseltmişti. Yani dolar çıktıkça e, saat başı fiyat yükseltiyordu. O kadar acayip bir ortamdaydık. Ben artık ilanları kaldırıyordum. Yani dedim ki böyle bir ortamda alıcıya ne diyeceksin? Dolarla yükseldikçe dolarla mı satıyoruz diyor. Dolarla satmıyoruz ama T L'nin değeri kayboluyor. Bir yandan mal sahibi diyor ki benim param pul oldu ki öyle olmuştu. Bence yine öyle. Ee, bu sefer fiyat düşmeye başladığında aynı satıcı arıyor. E Fügen Hanım ne oldu alıcı? Duruyor. <laughs> Durmuyor tabii. Yani sonuçta e, maalesef e, çok karışık bir ortam yaşıyoruz. Kim haklı, kim haksız? Bence herkes kendi açısından haklı ama fırsatçılar çok fena.
Mesela tapularda hep öyle söyleniyor. Tapuya gidiyoruz, tam tapuda anlaşma yapacağız, imza atacağız. Dolar bir yükseldi on sekize. Adam satmaktan vazgeçti. Öbürü elinde kaldı.
Aynen.
Evini sattıysa bir de düşünsene, evini satıp gelip bir de o evi aldıysa. Bu tarz olaylar yaşanıyor mu?
Ya ben
Yaşandı mı? Devam etti mi yani?
inanılmaz, inanılmaz. Bakın kapora aldık, sözleşme yaptık. Bir kere ben buradan tüm e, izleyicilere seslenmek istiyorum. Ne olursa olsun lütfen karşınızdaki ne kadar size ciddi görünürse görünsün, satıcı da alıcı da çok ciddi olabilir. Ama bu ülkede bir saat sonra ne olacağını bilinmiyor. Lütfen yazılı sözleşme yapın. Ha, yazılı sözleşmeye rağmen uymayanlar var. Kaporayı yakanlar var. Bakın geçen cuma kapora aldım. Cumartesi, pazar geçti. Pazartesi tapuya başvuruldu. İşlemler yapıldı. Sözleşme var. Salı günü on sekize çıkınca alıcı vazgeçti.
Vazgeçti. En kötüsü ne biliyor musunuz? Satan insanlar da gidip başka bir yere kapora verdiler. Yani o insanlara da ayrı üzülüyorum. Çünkü onlar da verdikleri kaporanın aynı zamanda onlar da sözleşme imzaladı. Şimdi o insanların günahı ne? Üstelik bunlar fiyatı arttırmayan insanlar da var. Yani herkes aynı değil. Fiyatı arttırmayan, efendi gibi fiyatında direnen, ben bundan ne yapalım arttı, ben sözümü tutarım, sözümün arkasındayım, kaporamı da aldım deyip gidip başka bir yere kapora veren insanlar da mağdur oldu. Veya alıcı, satıcı vazgeçti. Adam evini satmış, başka bir eve kapora vermiş. Oradaki satıcı vazgeçince adam elindeki parayla birlikte ortada kaldı. Evi de yok, elindeki para da pul oldu. Yani öyle garip şeyler yaşıyoruz ki e, psikolog, psikolog olsak psikiyatristlik o, yani ilaca başvuracağız artık. İlaç vermek zorunda kalacağız insanlara. Şaka bir yana çok üzücü şeyler yaşıyorum. Yani benim uykularım kaçıyor. İnsanlara üzülüyorum. E, verilen emeğe üzülüyorum. Yaşananlar çok sıkıcı, çok üzücü. Vatandaş olarak ayrı üzülüyorum. Profesyonel, profesyonel olarak ayrı üzülüyorum ama maalesef hepimiz aynı e, şeyin içindeyiz, yaşıyoruz.
Peki şu anda şu anda dolar biraz düştü tabii.
Ne olacak? Fiyatlar düşecek biraz.
Düşünce biraz değil de bayağı bir düştü. Bu düşüş konut fiyatları nasıl etkiliyor?
Bayağı.
Nurullah kardeşimiz de sormuş. Aynı şekilde hani ne yapabiliriz şu an diye.
Fiyatlar biraz düşmeye devam edecek. Eğer beğendikleri bir yer varsa bence fiyatını incelesinler. Hani son bir haftada anormal bir yükseliş varsa Allah aşkına almasınlar. Yani bu insanlara biraz da tepki göstermek gerekiyor. Eğer e, dolar sekiz buçukken atıyorum bir milyon olan yeri şu anda kalkıp bir buçuk iki yaptıysa bence oralara biraz insanlara tepki de göstermek lazım. Düştü belki yüz bin iki yüz bin ama bence on beş gün önceki o fiyata, dolar sekiz sekiz buçukken olan o fiyata yönelmeliler, beklemeliler. O fiyata gelirse tekrar aynı e, mala yönelebilirler. Tabii şu anda zor olan bir şey daha var. Proje de yok, mal da yok. Biliyorsunuz onu konuşmuştuk daha önce sizde bir on on beş gün önce. Proje de olmadığı için insanlar olan projeye yöneliyorlar ama ellerindeki parayla da endeksli konu. Fiyatlar biraz daha düşecek. Biraz daha inmek zorunda kalacak ama neyin fiyatları bakın. Bu on beş gün içinde, on gün içinde, bir hafta içinde artan fiyatları takip etsinler. Özellikle zaten satılık emlak portföy şeylerinde, e, sitelerinde incelediklerinde o fiyatların ne zaman arttığını görebilirler. Biraz arşivine bakarlar. Yani böyle çok artmış, yüzde otuz, yüzde kırk artmış ürünlerin, yani malların lütfen tepkisini göstersinler. Çünkü o zaman diyor ki bak arttırdım, sattım diyor. Buna örnek alan devam ediyor.
İlker kardeşim demiş ki ben bir evi çok beğendim, alıcı da olmuştum. Sözleşme yapmaya bile tenezzül etmediler benimle. Ne yazık ki sanki alıcı mı yok diyorlardı bize. Aynı şey.
Ya, aynen. Ne olursa olsun satıcı da alıcı da lütfen sözleşmenizi yapın. Cezai madde koyun oraya. Yani ne olursa olsun Allah'ından bulsun deyip dönüyor bizim halkımız. Ama öyle değil. Bu işin mutlaka e, takibinde bulunsunlar.
Bir de Ayşe bir eks- ekspertiz gelip bakıyor falan, bu bir zaman alıyor.
Ve şikayet etsinler.
Krediyle alıyorsanız ekspertizi bekliyorsunuz.
Maalesef
O birkaç günlük beklemelerde de çok şey değişebilir değil mi?
değişiyor. Kesinlikle değişiyor. Bakın geçen hafta bir uçakla adam atladı, Hollanda'dan geldi. Tabii dolar on altı, on yedi çıkarken çok hoşuna gitti. Kapora verdi. Ee, o insanları mağdur etti, satıcıları. Çünkü döviz bazında baktığınızda yükselirken gittikçe eridi fiyat. Çünkü biz fiyatı T L'de tutuyoruz. Biz dövizde satmıyoruz ki. On, o insanlar da gittiler başka bir ev almak için krediye başvurdular. Yani insanlara maliyetleri de bu işin bayağı bedelli oluyor. Krediyi çekmiş oluyor. Kredi süresi sözleşmede mesela belli bir süre koyuyorlar. Atıyorum ayın otuzuna kadar bu yenilenmezse, yani bitmezse bu işlem kaporanız yanacaktır veya işte malı sat, satın alamayacaksınız gibi. Bunları biraz ucu açık bıraksınlar. Şu dönemlerde krediler biraz e, uzun sürüyor, kredi işlemleri. E, o dönemlerde de bayağı bir sakıncalı sonuçlar olabiliyor, üzücü sonuçlar.
Peki Nazif Üstadımız demiş ki serbest piyasa ekonomisinde fiyatları alıcı satıcı kişiler belirler değil mi Ayşe Hocam? Bu dönemde değişimler normal değil mi demiş.
Bu kadar değişim normal mi? Ben sorayım.
Bu çok anormal bir değişim ama hakikaten abartı yükseldi. Yani
Yani bu kadar değişim normal mi?
çok yükseldi.
Tabii ki esas
Yani olmasından daha çok yükseldi. O zaman da madem hani serbest piyasa kuralları geçerli, o zaman satı alıcılar da biraz geri çekilsin bakalım. Satıcılar biraz da fiyatı nasıl düşüyorlar görün bakın. Almayı verin bakalım ne yapacaklar.
kesinlikle öyle. Biraz bekle, biraz bekleyecekler. Yani e, ben ben kesinlikle e, beklemeleri biraz beklesinler.
Peki sevgili Ayşe, bu o mesela Antalya'da ne oldu durumlar diye bir kardeşimiz sormuş.
Beklemeleri taraftar.
Demiş ki Antalya'da konut fiyatları artışı hakkında bilgi verebilir mi Ayşe Hanım diye.
Ya benim Antalya bölgem değil biliyorsunuz. Ben İstanbul'da e, yaşıyorum ve İstanbul'da çalışıyorum.
Hı hı.
Ama bildiğim kadarıyla Türkiye genelinde bölge bölge her yerde fiyatlar arttı. Ama şu on on beş günlük dönemi konuşmak için bu canlı yayını yapıyoruz diye biliyorum ben. Hani Türkiye genelinde Antalya'da da çok büyük bir e, yabancı alımı var.
Tabii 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 tabii.
Orada da fiyatlar arttı. Türkiye genelinde bölge bölge yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli artan yerler var. Antalya'da bunların başında geliyor. Yabancıya satışta da çok iyi bir yüzdesi var Antalya'nın. Ama birebir spesifik bu on on beş günün içinde Antalya'da ne oldu inanın izleyemedim.
Peki şeyi merak ettim ben. Mesela geçen sene bu aylarda millet yazlık kiralamaya başlamıştı yaz tatili için. Bu dönem belli ki otel fiyatları da çok yüksek olacak ve E, canım ülkemin vatandaşları e, maalesef bu otellere tatile gitmekte zorlanacaklar, belki de gidemeyecekler. E, Avrupa'nın fakir vatandaşları, Rusya'nın bile fakir vatandaşları, hatta Gürcistan'ın fakir vatandaşları gelip bizim beş yıldızlı otellerimizde tatil yapacaklar. Peki yazlık fiyatları ne oldu Ayşe? Bu konuda bir, bir öngörün nedir senin? Ne, ne bekliyorsun?
Sanıyorum bu sene de yazlıkların e, fiyatları geçen seneki gibi. Geçen sene biliyorsunuz neredeyse ihale usulü yazlıkların kiralanma dönemleri vardı. Hem satışta hem kiralamada fiyatlar inanılmaz artmıştı. Çünkü hala bitmeyen bir pandemi süreci içindeyiz. Hala insanlar tedirgin. Yeni yeni versiyonları çıkıyor bu hastalığın. E, bu nedenle ben bu senede geçen seneki kadar çok yükselmese de fiyatların artacağını yazlıklarda düşünüyorum.
Peki sevgili Ayşe, Besim kardeşimiz demiş ki enflasyondan kaçış olarak görüyorlar artışın en büyük sebebi, doğru mudur demiş.
Talep Doğru, doğru.
Tabii malın değerini korumak için enflasyondan karşı ev alıyorsun falan filan.
Aynen. Çünkü mal sahibi de haklı olarak diyor ki ben eski fiyatıyla, yani dolar sekiz buçukken belirlediğimiz, anlaşma yaptığımız fiyattan sattığım takdirde e, bir ay iki ay sonra bu dolar böyle yükselirse ben bu fiyattan yerine bir şey koyamayacağım. Şimdi haklı oldukları yer de var. Ama bu kadar yükselttikleri zaman o zaman satmaktan vazgeçerim diyor zaten akıllı olan. Kenara çekilirim, bir beklerim ki ben de onu tavsiye ediyorum satıcılara da.
Evet.
Yani şu anda fiyatı anormal yükseltip alıcıyı kaçıracağınıza bekleyin diyorum. Ee, hem yazlık bölgelerdeki talep artmaya devam edecek hem de kışlıklarda, yani yaşadığımız esas e, sekiz dokuz ay yaşadığımız konutlarda da fiyat artmaya yine devam edecek. Neden? Hem proje yok hem maliyetler.
Peki sevgili Ayşe, Özgür kardeşim demiş ki iki yüz iki yüz elli e, kira çarpanı ile yatırım yapanlar bu ortamdan karlı çıktı denebilir mi?
Aldıkları fiyata da bağlı biraz.
Tabii kiralar da çok yükseldi bu arada.
Yani denebilir. Tabii. Hatta kiralar konutlarda ticariden çok daha fazla yükseldi. Mesela eskiden ticari alımlar e, dükkan gibi, e, ofis gibi çok daha kar getirirdi ve süreci daha kısaydı, amortisman süresi. Şimdi konutta inanılır gibi değil. Çok daha yüksek getiri.
Peki ki-, kiralarda da bir düşme olur mu bu ev fiyatlarındaki düşmeyle beraber?
Kiralardaki yükselme biraz eldeki e, stoğa bağlı. Yani gayrimenkul olmadığı için, konut olmadığı için, yeni üretim olmadığı için esas kiralarda dolardan önce de başlamıştı kiraların yükselmesi. Çünkü etrafta seçenek az olunca, onu bir kere daha ben belirtmiştim. Yani bir tane e, konut olduğu zaman herkes o konuta talepte bulunduğu zaman o konutun fiyatı yükseliyor. Bu bütün mallarda, bütün sektörlerde aynıdır. Ne azsa onun değeri yükselir. Şu anda gayrimenkul az. Yani konut az. O yüzden düşmeyecek.
Peki sevgili Ayşe, Mesela diyelim ki vatandaş iki bin liraya oturuyor, eski kiracı, ev sahibi de dedi ki ona, kardeşim bak dedi benim e, evimin değerindeki yeni verilen evler altı bin liraya falan veriliyor dedi.
Bence kirada.
Şimdi bu iki bin liraya oturan arkadaşımızdan da yüksek oranda faiz, yani yüksek oranda kira artışı yapmasını istedi. Bu arkadaşlarımızın mesela yapabileceği neler var?
Yapamaz bir kere. Ee, en
Yani kirayı iki bin liradan dört bin liraya falan çıkartabilir mi ev sahibi?
çıkartamaz. Benim sadece her zaman altını çizerek belirttiğim bir şey var. Bir kere sözleşmeniz, yani kira kontratınız olmalı. Kira kontratında mutlaka kira artış oranı tefe tüfe neyse belirtilmiştir. Onun dışında mal sahibi bir temel bir, bir talepte bulunduğu zaman e, arttır, hiçbir şekilde arttırmayabilir. Yani tefe tüfenin dışında yüzde otuz arttır, yüzde kırk arttır, ikiden altıya çık, böyle bir hakkı yok mal sahiplerinin. Zaten kiracı kanununda genelde kiracıyı koruyor kanunlar. Bir. Beş yılı dolmadan kira uyarlaması, kira revizyonuna gidemiyor mal sahipleri. Bir beş yılı doldurduktan sonra da bunu ancak mahkeme yoluyla yapabiliyor. Ancak diyebilir ki aynı ilin sınırları içinde başka bir mülkü yoksa ben kendim geliyorum, kiradayım ben geçeceğim diyebilir. Bunun için de bir e, ihbarname, ihtarname göndermesi lazım. Ondan sonra da bir dava sürecinin başlaması lazım. Yani nereden bakarsanız bakın bir buçuk iki yıldan önce o kiracıyı çıkarması mümkün değil. En kısa, en temiz, haklıysa o da.
Evet, e, sonuçta bir de şöyle bir toparlayalım istersen, en başta başlıkta da koyduğumuz olayı bir daha bir kere daha senin ağzından dinleyelim. Döviz fiyatları muhtemelen bu Ocak, Şubat, Mart ayında işte on buçuk, on bir, on bir buçuk civarlarında seyredecek. Yani muhtemelen, ben bundan önceki yayında da söyledim, Nisan'da bir seçim öngörüyorum diye. E, bu seçime kadar bu şekilde devam edecek ki biraz işte bak bakın doları da nasıl düşürdük filan. Bu konut fiyatlarına bugün düşüş olarak bir nebze de olsa yansıdı diyorsun. Yani çok artanlar biraz düştü diye diyoruz. Daha doğru değil mi bu?
Esasında düşen bir şey yok biliyorsunuz değil mi?
Zaten yükseldi.
Hala yüksek.
Hani zarardan kârdayız diyorum ben.
Adam bir hafta önceki fiyatın da altına düşerse bana göre düşmüştür.
Ha evet.
Yani o kara salıdan önceki kara salı günü sabahı sa- saat işte neyse onda bir milyonsa o konut. Şimdi tekrar dokuz yüz doksan dokuza düşerse benim için düşmüştür. Adam bir buçuğa çıkmış. Bire düşmüşse düşmüş olmuyor ki zaten. Biz şimdi yani verilen zamları geri alırlarsa düşmüş diye sevineceğiz mi?
Tabii tabii orası öyle. E tabii zamlar yükselen bir şeyin fiyatı inmeyeceğine göre mesela hiçbir zaman marketlerdeki, raflardaki ürünlerin fiyatları düşmeyecek.
Bu, bu, bu yani zaten aynı fiyata geri geldiğinde düşmüş olmuyor ki. Şu anda
Aynı fiyata geri geldiğinde düşmüş olmuyor. Doğru.
Yani bana göre fiyatlar düşecek mi? Bugün sabahleyin itibariyle eski fiyatına düşerse bana göre düşmüş olmayacak. Ama tabii ki bir uyarlama tekrar yapılacaktır.
Doğru, doğru.
Yani bu doların T L karşısında değer kaybetmesi diye bakarsak ona göre bir uyarlama eski haline göre yapılacaktır.
Evet Nazif abicim, ben de sana katılıyorum. Genelde biz kavgayı çok gürültüyü sevmediğimiz için kiracılar genelde mahcup kişiler demiş. Bu dediğimiz haklarını pek savunamazlar. Ev sahipleri de her türlü baskıyı yaparlar. Bu da hayatın gerçeği. Ee, biz de size saygılar sunuyoruz. Ayşe Fügen Arda, e, gayrimenkul danışmanı, aynı zamanda programımızın da gayrimenkul sektöründeki bir bileni.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi güzel bilgiler verdiniz bize. İyi akşamlar diliyoruz.
Şimdiden herkese mutlu bir yıl diliyorum görüşemezsek. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Abone olun arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.